Mahir dur dur bak. Böyle bir mesaj gelmiş çocuğum bana.
Sakın gelme. Biz Selim'in elindeyiz. Sana tuzak kurdu. Baban da elinde. Bizi sıkıştırdı her yerden.
Canfeza nerede? Canfeza nerede?
Mahir ona mesajı.
Canfeza!
Bilmiyoruz ki. Bilmiyoruz ki nerede?
CS.
Canfeza Hanım siz misiniz?
Evet.
Buyurun, babaanneniz sizi bekliyor.
Canfeza! Canfeza!
Unutma, kaderin her zaman peşinden gelir. Gelmelidir de.
Bir arabayı durdurur musunuz?
Canfeza!
Durdurur musunuz? Mahir!
Canfeza!
Mahir!
Canfeza!
Durdur arabayı Mahir!
34 CS 98 79 34 CS 98 79 CS 98.
Sevda koydum adını, sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.